Herkese merhaba, Acemi Kuzu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok kolay satenden bir saç lastiği yapacağız. Bunun da ölçüsünü vereceğim, bunun da ölçüsünü vereceğim ama şimdi biz sizinle beraber bunu yapacağız. Ayrıca buna takım olarak bir de göz bantı dikeceğim. Bunun videosunu da çektikten sonra şu yukarıya eklerim. Buraya tıklayarak göz bandının videosuna da ulaşabilirsiniz. Şimdi dilerseniz ölçülere geçelim. Şöyle 31 santim bu. 2 kat, yani toplamda 62 eni olup 16'da boyu olan bir dikdörtgene ihtiyacımız var. Bu böyle büyük bir saç lastiği için, ama şöyle küçük bir saç lastiği kullanacaksanız eni aynı kalabilir ama boyunu 10 santim yaparsanız da böyle küçük olur. Bu 10 santim, bu 15 santim. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bir de lastiğimiz var. Bu lastiğimizde ben 1 santimlik lastik kullanıyorum. Siz diğer lastiklerden de kullanabilirsiniz, yuvarlak olanlardan. Bu da 22 santim uzunluğunda. Kumaşımızı alıyoruz tersinden. Burası düzü. Düzü içinde kalacak şekilde şöyle ikiye katlıyorum ve dikiyorum. Diktikten sonra böyle elimizle içine doğru ittirerek hızlıca tersini çevirebiliriz. Zaten saten kumaş olduğu için kayıyor bu. Bu noktada isterseniz ütüleyebilirsiniz ama ütülemeseniz de olur. Şimdi burada şu iç dikişleri birbirine denk gelecek şekilde bunları iğneliyorum. Bir tane iğneye yeterli olacak. Şöyle iğneledim. Şimdi makinayla dikeceğim ama nasıl dikeceğim? Şu şekilde. Sadece şu kısmı, şurası ve şurası tersinden dikeceğim. Kumaşım şöyle düz. Şöyle ucuca koydum ve şuralarından dikeceğim. Yine tekrar bakacak olursam kumaşımın düzündeyim. İki ucunu birbirine getirdim. Burası tersi. Bu da burasının tersi. Bakın dikişleri, ön taraf dikişler birbirine denk geldi. Şimdi buradan şu şekilde dikeceğim. Hızlı geçmeyeceğim ki iyice anlatabileyim burayı. Şimdi bunun bir ucu elimde.
Bakın şu şekilde ikisini denk getiriyorum. Dikiyorum. Biraz ilerledikten sonra arkadan yine bunun tek ucunu çekiyorum. Bunu üzerine getiriyorum ve dikiyorum. Yine çekiyorum. Bunu üzerine getiriyorum. Dikebildiğim noktaya kadar dikeceğim. Kalan açıklıktan lastiğimi geçireceğim ve kalan açık kısmı da küçücük bir dikişle birleştireceğim. Bayağı küçük bir kısım kaldı. Yine gelebildiğim kadar geliyorum. Ve bu kadar yeterli. Diktikten sonra hiç bozmadım makineden aldıktan sonra. Şöyle beraber döndürelim. Döndürdüğümde şu havayı vermek için aslında onu yaptık. Yani arkadan dikmek için yaptık. Ve şurada da bir boşluğumuz kaldı. Buradan şimdi lastiğimi takacağım. Biliyorsunuz en kolay lastik çengelli iğne ile takılıyor. Şu şekilde takıyorum ve bir ucunu elimle tutuyorum kaçırmamak için. Diğer taraftan çengelli iğneyi içeriden yürütüyorum. Çengelli iğnem geldi. Buradan çıkartıyorum. Şimdi bu ikisi ucunu makinede de dikebilirsiniz. Elinizle düğüm de atabilirsiniz. Ben elimle düğüm atacağım. Şöyle ucuna kadar da getiriyorum düğümü. Ve iyice sıkı olana kadar sıkıyorum. Şimdi düğümledikten sonra aslında tokam hazır. Sadece şurada küçük bir açıklık kaldı. Burayı da isterseniz elinizle, isterseniz de makinede dikebilirsiniz. Ben makinede dikeceğim. İşte bu kadar basit. Saç tokamız hazır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer siz de yaparsanız bu bantlardan Instagram Acemi Kuzu adresine gönderebilirsiniz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.